Ne güzel yaratmış yar yar seni yaradan. Ne güzel yaratmış yar yar seni yaradan. İstemem esmesin yar yar yeller incitir. İstemem esmesin yar yar yeller incitir. Güzelsin sevdim yar yar gülden goncadan. Güzelsin sevdim yar yar gülden goncadan. Uzanmasın sana yar yar eller incitir. Uzanmasın sana yar yar eller incitir. Kirpiklerin oktur yar yar, kaşın yay gibi. Kirpiklerin oktur yar yar, kaşın yay gibi. Gözlerin aklımı yar yar etti zay gibi. Gözlerin aklımı yar yar etti zay gibi. Cemalın güneşe benzer, yüzün ay gibi. Cemalın güneşe benzer, yüzün ay gibi. Değmesin zülüfler yar yar teller incidir. Değmesin zülüf, değmesin zülüfler yar yar teller incitir. Değmesin zülüfler yar yar teller incitir.
Kızım kızım benim kızım, gözümün nuru ay yıldızım. Al yanaklı bal dudaklım, prenseslerden yok ki farkı.
Bir güzel doğmuş yeryüzüne, büyülüyor güzelliğinle. Saçından kaşından kirpiğine, bayılırım onun güzel yüzüne. Kaşına gözüne incecik beline, hayranım onun güzel yüzüne. Kızım kızım canım kızım, gözümün nuru ay yıldızım. Al yanaklı bal dudaklım, prenseslerden yok ki farkım. Kızım kızım güzel kızım, gözümün nuru ay yıldızım. Al yanaklı bal dudaklım, prenseslerden yok ki farkım. Bir güzel doğmuş yeryüzüne, büyülüyor.
Böyle güzel doğuramaz her ana. Onlar gibi yok ki dünyada. Evlatlarıma bakıyor çok kişi. Onların kimseyle yok işi.
Evimde var evlatlarım, onlar benim canlarım. Yanımda, canımda, kanımda, yavrularım her zaman aklımda.
Dünyada en kıymetlim, hepsi de benim göz bebeğim. Anasının nazlı melekleri, babasının dünya güzelleri.
Böyle güzel doğuramaz her ana. Onlar gibi yok ki dünyada. Evlatlarıma bakıyor çok kişi, onların kimseyle yok işi. Öyle güzel doğuramaz her ana. Onlar gibi yok ki dünyada. Evlatlarıma bakıyor çok kişi, onların kimseyle yok işi.
Evimde var evlatlarım, onlar benim canlarım.
Yanımda, canımda, kanımda, yavrularım her zaman aklımda.
Dünyada en kıymetlim, hepsi de benim göz bebeğim. Anasının aslı melekleri, babasının dünya güzelleri.
Böyle güzel doğuramaz her ana. Onlar gibi yok ki dünyada. Evlatlarıma bakıyor çok kişi, onların kimseyle yok işi. Öyle güzel doğuramaz her ana. Onlar gibi yok ki dünyada. Evlatlarıma bakıyor çok kişi, onların kimseyle yok işi.
Wherever is cold, wherever is cold. This is Kore, Gizo in Şenol Official.
Çal, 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 çal. Kemancı. Çal, çal. Kemancı, yanlış yere çalıyorsun. Babaya çal, kemancı babaya çal. Babaya çal. Bas tellere bas, agaya çal. Agaya çal. Düşmana çalma, dosta çal. Karıma, kızıma, oğluma çal. Batıyoruz aleme can, kim ne demiş sallamayacağım. Kemancı sen bize çalsana hacı. Karımın başında parlak tacı. Bizdekiler rap pırlantacı, onların alayı palavracı. Al sana gaydalı gaydalı gaydalı, düşmana faydalı faydalı faydalı. Al sana gaydalı gaydalı gaydalı, düşmana faydalı faydalı faydalı. Aha, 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 ha, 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 ha. Hadi
İzmit'te Efekan'la coşmaya devam.
Çek, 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 çek. Ça, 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 ça. Çek, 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 çek. Öyle değil. İşte böyle kapak olur. <laughs>
Ben bugün yine çok bebeksiyim. Belki biraz çok aksiyim. Gördüğün gibi yok yok eksiyim. Kızım senden on gömlek üsteyim. Süsten püsten fark etmez ama senden daha çok çok gözdeyim. Ne lafta kalırım ne sözdeyim. Dik başlıyım, yürüyen bir öfkeyim. Çal kemancı kocama çal. Oğluma kızıma paşama çal. Dur daha neler anlatacağım. Akrabalarımı çatlatacağım. Akrabalarımı çatlatacağım. Çat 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 çat. Düşmanlarımı patlatacağım. Pat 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 pat.
Kameracı, yanlış yere çekiyorsun. Burayı çek. Kralı çek, çek. Kraliçeyi çek, çek. Düşmana çek, çek. Dostuma çek, çek. Görünce hepsine dertlenecek. Oradan çek, buradan çek. Var mı güzel bizden tek?
Ortaklarımı çapulcuları
Çekme, çekme. Veriyorum düşmanlara göre poz. Çıktım meydana oldular toz. Ne dostluk kaldı ne akrabalık. Göremedik kimseden fayda. Bizi çekemeyen tüm düşmanlarımı özel yaptım. Gelsin, gelsin kemanlı gayda. Ça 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 lattım, pa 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 lattım. Ça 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 lattım, pa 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 lattım. Al.
Bu da kapak sesi geldi mi? Geldi mi kapak sesi?
Çek bebeksi tenimi çek. Dostum düşmanım görsün çek. Oradan çek, buradan çek. Kralı çek, kraliçeyi çek. Görünce hepsi dertlenecek. Uğraşmıyorum değmeyecek. Al bu lafım sana üstüne çek. Onları boşver numaracı. Sen bizi çeksene kameracı. Eğlence burası şamatacı. Boş işleri bırakacı. Akıyor asalet. Bir yanım cesaret. Bu kızı soracak olursanız harbi felaket. Harbi felaket.
Neymiş?
Harbi felaket.
Ne?
Harbi felaket.
Allah Allah! Çek! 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 Düşmanlar! Görsün düşmanlar!
Haydi D J ve Bulgaristan geliyor. Hadi kaldır elini bakayım. Allah Allah. Hakan Canım. Galatasaray Bulgaristan geliyor. Haydi. Aman Allah'ım. İşte bu ya. Haydi baba. Kaldır elleri. Hazır mıyız? Ben bilmem senden ayrılamam geceleri, darda kalırım acaba gemileri. Sen öyle banarsız gülmeyi, ben bilmem ki sensiz gülmeyi. Ben bilmem senden ayrılamam geceleri, darda kalırım acaba gemileri. Sen öğrettin bana gülmeyi, ben bilmem ki sensiz gülmeyi. Haydi baba be! Kaldır elleri. Allah Allah! Haydi hazır mıyız? Grup Çukur'da, Grup otuzda, liderler. Aman Allah'ım! Şampiyonlar, liderler. Hazır mıyız? Madem dünyaya dardın, Kurban niye doldu hayat yolunda sarhoşum. Bu kurban niye doldu söyle canım niye doldu? Hep beraber. Ölem ben, ölem ben, bu kurban ola ağzındaki dile ben Kuli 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 bambuli dansımı duman duman dansımı zimoy dansımı zimoy dansımı çelela da mami çelela da mamo çelela da mami çelela da mami çelela da mamo çelela da sebasına yap bakayım hareketini Sebo. Bambuli bambuli. Yes, yes, hey, hey. Tek tabanca yaşasam da ben bu alemde çalışırım hep onu inceleyip de tek bir atanlar seni yakar İnan ki topuğa bam bam yaparım. D J Hakan Gürol'u.